Kur'an-ı Kerim kurslarımız var. Ben öncelikle Şehitkamil Müftülüğü'ne teşekkür etmek istiyorum. Bu konuda verdikleri destekten dolayı. Bizim özellikle Kur'an-ı Kerim öğretmeyle ilgili talebimiz olduğunda burada Şehitkamil Müftülüğü'nden destek alıyoruz. Şu anda V T R'de gördüğümüz okuma yazma kursuna yönelik olarak da AÇEV'le birlikte çalışıyoruz. AÇEV'den almış olduğumuz destekle okuma yazma bilmeyen tüm vatandaşlarımızın önce bir okur yazar olmasını sağlıyoruz. Yine bunun yanı sıra V T R'de izledik, genç kardeşlerimiz var. beşi bitirmiş veya sekizinci sınıfı bitirmiş, devam etmemiş. Bunların beşi bitirenlerin ilk öğretimi tamamlaması için açık öğretim ilk öğretime yönelik olarak kurslar düzenliyoruz. Yine lise birden terk olan birisi varsa onların da liseyi tamamlaması için destek veriyoruz. Bu şekilde orada eğitim alan bayan kardeşlerimizin asgari lise mezunu olmasını sağlamak adına biz emek veriyoruz. Ve orada ben ziyaret ettiğimde hep söylediğim tek bir şey var. Önce buradaki gelen her bayan asgari lise mezunu olacak. Bunun için bizden ne talep ediyorsanız biz sonuna kadar arkanızdayız. Tabii biz eğitime desteği verirken hem bu şekilde daha önceden eğitimini eksik yapanlar hem de diğer taraftan okul öncesi eğitime destek vermek adına buradaki ana sınıflarımızdaki eğitim programını devam ettiriyoruz. Bugün başımıza ne tür sıkıntı geliyorsa eğitimsizlikten, cahillikten geliyor.
Cahillikten geliyor.
Bunu gidermek adına biz bunu kendimize öncelikli görev addettik. Bu bizim işimiz değil, bu milli eğitimin işi deyip kenara çıkmamamız lazım. Elimizde böyle bir imkan varsa bu imkanı değerlendirerek hem okul öncesi çocuklarımızın okula hazırlanmasını sağlamak, diğer taraftan yetişkin velilerin veya gençlerimizin bu şekilde eğitimini tamamlamasını sağlamak. Burada o sosyal tesislerimizde yalnızca bunlar değil, değişik konularda eğitim seminerleriyle V T R'de izlerken hanımefendinin bir tanesi bahsediyordu. Her türlü konuda onlar bilgi sahibi ediliyor. Şimdi bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp. O günün şartlarında ailesi okula göndermemiş olabilir, erken evlenmiş olabilir. Ama bugün o çocuk yetiştiriyor, torun yetiştiriyor. Onun da asgari düzeyde bir bilgi sahibi olması gerekiyor. Geçen ben ziyarete gittiğimde orada herhalde bir altmış beş yaşlarında bir teyzemiz, bir ablamız orada ya dua üstüne dua ediyor. Dedim biz bir şey yapmadık. Yani bu sizin malınız, hakikaten de bu milletin malı. Bizim yaptığımız bir şey yok ki. Milletin parasıyla bunlar yapılıyor. Ama dedi ben daha önce bir dolmuşa binerken nereye gittiğini on tane adama soruyordum. Bazen dalga geçip Gitmeyen yere "Aa, bu gidiyor" diye beni yönlendirdikleri oluyordu. Şimdi doktora gittiğimde artık doktor hangi doktor, bölüm hangi bölüm okuma imkanı var. E bu asgari noktaları mutlak surette vatandaşımızın bilmesi lazım. Artık ülkemiz o kadar hızlı gelişiyor ki elektronik reçete çıktı. Yarın çipli nüfus cüzdanları çıkacak. Çipli nüfus cüzdanları ile birlikte belki insanlar artık her türlü işlemlerini, kredi kartını dahi o çipin üzerinden veya oy kullanırken dahi onun pin kodunu girerek oy kullanması söz konusu olabilecek. Bir müddet sonra elin ayasından eldeki damar yapısıyla reçete alınacak. E bunların hepsi bu teknoloji hızlı geliştiği sırada bizim vatandaşımızın da geride kalması söz konusu olamaz. Onun da bu hayatla entegre yaşamasını sağlamak adına biz elimizden gelen her türlü gayreti göstermek zorundayız. Görmüş olduğunuz imkanların hepsi belediye imkanları. Onların kitapları, defterleri, demin söyledim yine söyleyeyim. Açev'le ayrı program yapıyoruz okuma yazma ile ilgili. Müftülükle Kur'an-ı Kerim dersi yapıyoruz. Diğer taraftan el beceriyle ilgili halk eğitim merkezleriyle program yapıyoruz. Emniyet Müdürlüğü ile birlikte toplum destekli polis projesi çerçevesinde vatandaşları bilinçlendiriyoruz.
Çocukların projesi var.
Çocuklarla ilgili, çocuk polisiyle ilgili çocuklara destek veriyoruz. Baroyla orada baronun vasıtasıyla hukuki olarak nedir ne değildir? Herkesin kendine göre problemleri var. Bir veraset meselesi olabilir, bir boşanma meselesi olabilir, kayıp bir akrabası olabilir. Bununla ilgili vatandaş aklına gelen ne soru varsa bu konuda bilinçlendirilmeye çalışıyor. Eğitimin yaşı yoktur. Biz onun için en alt gruptan başlayıp en üst yaş grubuna kadar her noktada bu eğitimi veriyoruz. Ve her zaman söylediğimi yine söylemek istiyorum. Belediye başkanı oldum olalı en fazla haz aldığım işlerden bir tanesi bu sosyal tesisler ve özellikle aile merkezleriyle etüt merkezleri. Bakın şu çocukların her biri bilgisayarda ödev yapıyor. Her zaman söyledim. Herkesin evinde A D S L internet hattı olamayabilir. Bilgisayarı olabilir ama ona aylık olarak o parayı verme imkanı yok. E yoksa bu çocuk geride mi kalacak?
Veya evinden daha sıcak bir ortamda ders çalışıyor.
Sıcak, temiz, serin mevsimine göre bu şartları hazırlamak zorundayız. İşte esas olan sosyal devlet, sosyal belediyecilikte herkesin bu imkanlardan eşit şekilde fırsat eşitliğini oluşturabilmemiz lazım. Bugün bu etüt merkezlerinden fen lisesine giren çocuklar var. Hiçbir özel ders almadan. E böyle cevherler varsa biz bu cevherleri bulup çıkarıp topluma kazandırmıyorsak o zaman biz işimizi doğru yapmıyoruz demektir.
Onları topluma kazandırmak adına, o beyinleri bu memleket menfaatine kullanmak adına biz destek verme zorunluluğumuz var. Onun için bu etüt merkezlerini ve sosyal tesisleri belediye olarak çok önemsiyoruz. Bu konuda faaliyetleri devam ettiriyoruz. Gençlik merkezi olarak eğlencelerine destek sağlıyoruz. Amacımız bu. Bunu da imkanlar dahilinde devam ettireceğiz. Ve bir şeyi de paylaşmak istiyorum. Biz taahhüt ettiğimiz bütün sosyal tesislerin, her mahalledeki ihtiyaç olanların tamamını yapacağız demiştik. Allah'a şükür beş senemiz dolmadan biz şu anda yüzde doksan sekiz noktasında bu işi gerçekleştirdik. Ki bu sosyal tesisler yalnızca artık merkezde değil, mahalle olan köyler, ilçelerde dahil olmak üzere milletimize hizmet ediyor.